Merhaba. Ayrımcılık ve öteki muamelesi bu ülkenin kangren olmuş ve bir an önce kesilip atılması gereken hastalıklı bir organı. Öteki muamelesi, ayrımcılığın gizli yüzü, insanları biz, onlar diye ayıran, yabancılaştıran, yalnızlaştıran önyargı ve korku düzeninin adı. Bu muamele sessizce yayılıyor, medya, siyaset ve günlük sohbetlerde kök salıyor, ortadan kaldırıyor, yok ediyor, öldürüyor. Ötekileştirileni kucaklamakla başlar değişim, bunu arzu ediyorsak, her karşılaşmada ortak insanlığımızı hatırlayarak duvarları yıkabilir ve gerçek bir birliktelik inşa edebiliriz. Bu zor bir şey değil, İnanın çok kolay. Adalet ayrım yapmaz, iltimas geçmez ve her şeyi yerli yerine koyar. Konfüçyüs, gerçek adalet öfkeyle değil, dengeyle hükmeder, zayıfı ezerken güçlüye boyun eğmez diyerek asırlar evvelinden bize öğüt veriyor. AİHM kararları uygulansın, yargı sağlıklı çalışsın, Türkiye kesinlikle rahatlar. Hakikat iki kişiye muhtaçtır. Biri onu dillendiren, diğeri onu anlayan diyor Halil Cibran. Hakikati anlatmaya devam edeceğiz. Bir suçsuzun mahkum olması demek bir suçlunun kurtulması demektir diyor Gerçek isimli romanında Emile Zola. Ahlak ve namus kavramları para ve güç karşısında elden ele gezer bir haldeyken tutuklu olmakla özgür olmak arasındaki fark nedir diyor. Bu cümleyi sarf eden Çankırı, Çorum, Kırşehir, Malatya cezaevlerinde on iki yıl hapis yatan, hem de suçsuz yere hapis yatan Kemal Tahir söylüyor. Dostlar, ayrımsız adalet demeye devam edeceğiz. Yaşanabilir bir ülkeyi arzu ediyorsak. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, hepsinden önemlisi röportajların ve içeriğin devamı için Patreon hesabımı ziyaret etmenizi, imkanlarınız ölçüsünde destek vermenizi sizlerden istirham ediyorum. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.